Herkese selam. Lan selam versene.
Selam.
Evet, mükemmel. Şimdi sizlerle birlikte dediğim soru cevabı yapacağız. Fakat yani bu tiyatronun provasından sonra kahvaltı yapıyoruz. Yani o yüzden yemek seslerini çaktırmayın. Ağzım koyuyor. <laughs> İlk sorumuz ile başlayalım. Hazır mısın Berk'cim?
Evet.
Bu soru biraz garip. Ezberin iyi mi kötü mü? Hani mesela yani şöyle söyle.
Yani orta orta.
Ya bak, çabuk ezberleyebiliyor musun yoksa geç mi?
Orta derken o öyle değil.
<laughs> Bak şöyle söyleyeyim. Çabuk ezberleyebiliyor musun, geç mi ezberliyorsun?
Geç biraz geç.
Ben bu arada bayağı geç ezberliyorum. Fakat böyle kısa tiyatrolarda çabuk ezberliyorum. Hani normal şekilde. Bu arada tekrar söylüyorum. Yani biz şey yapıyoruz işte tiyatroda falan. Zaten biliyorsunuzdur, çok kez bahsettim. Böyle provalardan sonra falan birlikte kahvaltı yapıyoruz. Biz ikimiz yaptık çünkü video çekeceğiz. Ayza şu anda orada ağlıyor. <laughs> Beni niye dışladınız? Neyse, şaka yapıyorum bu arada, ağlamıyor. Yoksa ben arkadaşlarımı asla dışlamıyorum. Peki ikinci soruyu sen bana sor. Tiyatro hakkında.
Tiyatroda hiç utanıyor musun?
Ha, bu çok güzel bir soru. Harika bir soru. Bak. İlk böyle o sahneye alışma süresi var. Bak, bende sahne korkusu çok yok.
İlk gördüğümde alkışlıyorum. Şak şak şak.
Evet. Bir de o şey oluyor ya. Böyle üçüncü düt sesi şey.
Aktörler geliyor aktörler.
Öyle. <laughs> Evet, bir de o arkadan. Ya şey, yaşadığımız olay çok kötüydü ya.
He o.
Onu bu arada anlattım ben. Ya çok kötüydü.
Bir de yürümeye başladık.
Aynen, ben böyle kaldım sahne arkasına geçtim. Baktım Berk ağlıyor, Ayza ağlıyor falan. Elif ağlıyor, Ece ağlıyor. Herkes birbirine sarılıp ağlıyor. Ben de koşa koşa gittim, diyorum hocam ne oluyor, niye ağlıyorlar falan. Bu anlattı işte, hepsi sahne arkasında bize sövmüş falan filan. Oraları anlatmadım bu arada. Herkes işte bize sövmüş böyle, bu nasıl tiyatro falan deyip tükürüp falan gitmişler hatta. Olsun, zor günler geride kaldı. <laughs>
Ya tuvalete gidemeyiz mi? Tuvalet. Tuvalet tuvalet deyip gidiyor.
Ya ilk önce <laughs> bak ben şöyle sahur hakkında bir şeydi. İşte bu bayramlaşmaydı. İşte bu güya böyle <laughs> aynen.
Ayakkabını da ters giymiş.
<laughs> Onu, onu bilerek yapmıştım bari.
Bile bile.
Çünkü o senaryo gereğiydi. Bak şöyle oldu. Arkadaşlar ben şimdi tiyatro senaryosu şöyle. Yanlış hatırlamıyorsam çünkü bayağı bir yıl önce falan yapmıştık onu. Yanlış hatırlamıyorsun.
Her yıl bir tane yapıyoruz.
Evet yani. Her yıl iki tane falan yapıyoruz ya.
Fakat çoğu tiyatroda bizim ekip, yani bizim ekip dediğim şöyle. Ayza, Elif, Berk, Arda. Bu arada Arda küçük Arda da var. Hani <laughs> öğretmenimiz olan Arda değil. Ondan sonra küçük Arda'yı yazmayı unutmuşum ya o videoda. Aga be. Neyse. Zaten fotoda yer kalmamıştı.
Aga be.
<laughs> Melis ablayı bile ben böyle emoji ile eklemiştim zaten. Yani harbiden Melis ablayı emoji ile izlemişim. Videoyu izleyenler anladı. Evet bak şimdi ben senaryoyu anlatayım. <laughs> Yavaş. Ne yapıyorsun? Şimdi sonra ben size senaryoyu anlatayım. Şimdi şöyle bayramlaşma konusu falan. Bu işte ninesini görmeye gidecek. Ninesinin sahnesi çok komikti. Ama <laughs> hatırladıkça gülüyorum. <laughs> Yok öyle, o tarz konuşuyordu işte ninesi.
Şey konuşuyordum. Merhaba.
Evet öyle, öyle konuşuyordu.
Merhaba. Dana.
Ya çok komikti fakat o sonunu beklemeden yuğulamaya başladılar ya, ben çok oraya üzüldüm.
Aa.
Çünkü bu arada sen tabağını koy öyle gel.
Yemek kalkıyor.
Oha. Ne?
Doymadım aga.
<laughs>
Doymadım.
He. Ninesi biraz böyle garip konuşuyordu. İşte ben o sırada uyuyorum. Ninesi çiçek almaya falan gitmiş. O sırada ben böyle geliyorum işte. Tuvalet, tuvalet diye tuvalete gidiyorum falan diye. Ben o sırada oraya çıkıyordum. Sonrasında ben böyle çıktığımda sahne ortasında tuvalet mi olur diye sesler duymaya başladım. Dedim neyse herhalde.
Yokmuş, bitmiş.
Ya aga be. Bitmiş mi?
Evet.
Bak Ayza oradan geliyor. Kesin Ayza yedi bu arada. Evet.
Şuna bak, şuna bak oradan giriyor.
<laughs>
Değil midir nedir oradan bakmış. Ses de çıkarmıyor.
Ne yapıyorsun o? <laughs> Bak sonuncuyu ben yedim gülüşü bu. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi böyle arkadan bu sesleri duymaya başladım.
Onu beynime geçirirsem sus.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Bak. Ben böyle gidiyorum arkadan sesler duydum, sonra şey dedim. Aman birazdan senaryo için olmasın. Aa, Allah. Ama telif yiyecek video yapmam. Arkadaşlar ben böyle bir saniye videoyu birazcık şey yapayım ha. Arkadaşlar işte ben böyle dedim neyse birazdan senaryo gereği olduğunu anlarlar zaten dedim ve hiç bozdurmadan gittim. Fakat birazdan böyle bir 10 saniye falan sonra yuğulama sesleri falan geldi. İşte dedim sonra ben çıktım böyle. Dedim arkadaşlar sakin olun, bu senaryo gereği yani. Başladı böyle tiyatro mu olur falan diye. Başladı yuğulamaya falan. O ara çok üzülmüştük. Arkada 30 tane insanlar cidden bu arada. Arkadaşlar üzücü bir şey. Berk'cim sıradaki soruya geçelim mi?
Ya adam ol, söz verdin. Evet, sıradaki sorumuza hazır mısın?
Şu tipe bak tipe.
Tövbe. Gidiyor uykularıma gidecek yine. Arkadaşlar ikinci sorumuzu alalım.
Senden mi?
Evet, senden.
Tiyatroda şöyle utandığın yere oluyor utandı.
Onu az önce sordum. Bak ilk çıktığımda böyle ilk 10 dakika falan alışma süresi olarak geçiliyor zaten. Böyle bir alışma süresi oldu. Sonrasında alıştıktan sonra zaten rahat mimiklerimi falan da kullanabiliyorum. Buyur sıradaki soru.
Hiç şöyle tereddüt oluyor musun bir de kalbin yani atmaya başlıyor.
E tabii.
Belki de yürüyüp kaçacak karısı gidecek.
Zaten o son olaydan sonra ben bu arada şey yaptım yani. Bayağı böyle korkmaya başladım. Sende oluyor mu?
Ne? Evet.
Ne zaman oluyor mesela?
Veremem çünkü şey.
Gerizekalı.
Yani sürprizse benim dediğimi dedim diyemez.
Yok ama sende ne zaman oluyor çarpma hissi falan?
Söyleyeyim.
Ha ye. Söylesene be.
Ben de hep oluyor.
Hı? Ya bazılarının sahnede inene kadar oluyor. Mesela belki de. Ya bu kötü bir şey. Bu arada cidden acayip kötü bir şey abi bu. Hani 7/24 böyle heyecanlı heyecanlı tiyatro yapamazsın yani. Sözleri falan hep unutursun. Bir de prova sırasında gelen çiş. Şöyle diyelim, tuvalet ihtiyacı. Abi.
Hı.
Bu arada ben abi diyorum buna. Tuvalet ortasında. Tuvalet ortasında. Aynen tuvalet ortasında. <laughs> Ya bak tam senaryonun ortasında, provanın ortasında o gelen tuvalet ihtiyacı çok kötü bir şey değil mi? O an ne yapacağımı bilmiyorum. Hocaya nasıl söyleyeceğim falan. Şimdilik Berk sağ olsun çok konuşamadım. Çünkü Berk şu an telefonla oyalanıyor. Zaten 20 dakikalık bir teneffüs gibi bir şeyimiz var. Onun da içine zaten bu kaç dakika oluyor şimdi? 5-6 dakika bunu geçti. Şimdilik bu kadar kısaydı fakat gelecekte Ayza'yla Elif'le gelebilir. Fakat Ece yok, Ece değil, pardon Elif. Ece utanmıyor pardon. <laughs> Tamam abi. Elif utanıyor.
Diğer kalanlar oraya utanmıyor. Hatta dördümüz birlikte bir şey gelebilir. Ece, ben, Berk ve Arda. Ama küçük Arda gelebilir belki. Şimdilik videomuz bu kadardı. Hoşça kal de.
Ne?
Hoşça kalın da video bitiyor.
Hoşça kal, hoşça kal.
Hoşça kalın yine.
Hoşça kal.
<laughs> Neyse. Bizden şimdi bu kadardı. Berk kötü zamanlar. <laughs> Şu an kötü zamanlardan geçiyor. Benim zaten yemeğim yarım kaldı böyle konuşmaktan. Zaten bu video yani toplasak toplasak bir dakikası Berk konuşmuştur yani. Geri kalan full ben. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay. Muah, öptüm. He, bu arada şimdi aklıma geldi, o konuyu da söyleyeyim. Biz size demiştik ki işte dersten kaçacağız falan filan, o tiyatroda oynamak için böyle imza atmamız gerekiyor. Farklı bir kağıt verip imzalattık falan. Arkadaşlar o şöyle kulağımı derdirdim. Fakat saçımı boyamam şöyle ki Melis ablayla birlikte biz anlaştık. Çünkü bir büyüğümüz olmadan bizim buralarda geçemiyorlar. Yani hani saçımızı boyatamıyoruz tek başımıza. Bizim buralarda böyle vallahi, siz taraftakileri bilemem. Ama bizim buralarda böyle. Büyüğünüz olmadan saç boyatamazsınız. Öyle işte. Bu arada saçımı yarın yapacağım. Yarın dört gözle bekliyorum. Parasını nereye vereceksiniz derseniz orasını söylemiyoruz maalesef. Onu artık anneme söyleyeyim, sonrasında bakacağım. Bu arada şu küpeme bak, iki tane var ikisinde de. Onları saklamak için hangi kuyulardan geçtim bir ben bir de Allah biliyor zaten. Şimdi saç boyattığımızda ikisini birlikte göstereceğim. Tepkilerini falan ölçeceğim. Ama videoya alamam. <laughs> Yoksa yine telif yer yani, o derece bir şaka yaparım ya. Alabilir miyim bilmiyorum ya. Yok, alamam. O kadar da değil. Bu arada kızlar, bizim kızlar piercing de deldirdi. O da zaten hani yaşları büyük olduğu için. Zaten o da kulak piercingi. Yani çok böyle şey değil. Böyleydi. Hoşça kalın ve bay bay, öptüm.